Bu hayatı seviyorum.
Merhaba.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Bu kötü oldu ama hala yaşıyorum.
Selam. Kahrol düşman. Al sana bombe.
Bağımsızlığımı geri kazandım. Şimdi seni yeneceğim Osmanlı.
Ya. Meseler bari.
Ulan berbat durumdasın. Nasıl doğruyor beni yeniyorsun?
Bilmem.
Yaşasın. Balkan Savaşları ve Birinci Dünya Savaşı'ndan fazlasıyla torpak elde ettim. Artık süper güç olabilirim. Yunanistan İmparatorluğunu kurma zamanı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Ama oha ya.
Yıllarca acı çektim. Artık ekonomik krizdeyim. Daha fazla dayanamayacağım. Üzgünüm hayat.
Lan ne ölüyorsun amına koyayım? Borçları ver, ondan sonra ölürsün lan.
Yapılır mı lan bu bana? Hadi sana yapılır. Buna yapılır. Ona da yapılır. Bana yapılır mı lan?